Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Bugün inanılmaz eğlenceli bir içerikle karşınızdayım. ChatGPT, OpenAI'ın ChatGPT'sini herkes biliyordur. Bugün onunla Google Gemini'yi kıyaslayacağız. Biliyorsunuz ki yakın zamanlarda Samsung Galaxy S25 Ultra ile de uyum sağlayabilen Google Gemini diye bir yapay zeka tanıttı Google. Oldukça zeki, oldukça yardım eden bir yapay zeka olduğu söyleniyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Şimdi deneyeceğiz. Evet. İlk başta ChatGPT'deyim. Favori olan yapay zeka robotumda tabi. Ama bakalım değişecek mi? Göreceğiz. Klasik merhaba selamlaşmasıyla başlayalım. Elimizi şıklatarak merhaba Yağız, nasılsın dedi. <clears throat> İyi diyeceğiz. İyiyiz çünkü. İyi diyeceğiz. Şu anda YouTube videosundayım. Bu arada gerçek uygulamasında, yani kendi hesabımda gerçek uygulamadan ChatGPT, yani gerçek ChatGPT. Bunu bir de WhatsApp'a kaydediyoruz ama hiç düzgün çalışmıyor. Şu anda gerçek ChatGPT'deyim. Soracağım şimdi ona böyle. İyi, şu anda YouTube videosundayım. İyi, sürpriz olsun diye bu arada, yani Gemini ile kıyaslayacağım derse bir bayağı akıllı bir şey çünkü ChatGPT hemen böyle bir performans moduna girer. Çok da zorlar kendini, daha akıllı çıkar diye Gemini ile kıyasladım söyleyeceğim. O yüzden sırf izleyicilere hiç hatta rakibin var, hiçbir şey de demeyeceğim. Gemini ile kıyasladığımı zaten asla söylemeyeceğim. O yüzden size şşş. Evet. İzleyicilere selam ver dedik. Oo, herkese selam. YağızStation kanalındasınız. Ve burada eğlencenin, oyunlarının ve sürprizlerin sonu yok. Eğer hala abone olmadıysanız şimdi tam zamanı, keyifli seyirler. Aslansın. Bir tanesin. Teşekkür ederim. Gerçekten çok zeki bu uygulama. Siz de hemen kullanın. <laughs> Yok, öyle bir şey demeyeceğim. Spam olmasın diye, ama olsun yine de bayağı iyi bir yapay zeka. Yani siz tanıyıp da samimi olursa ne derseniz yapıyor. Yani sizi çok seviyor.
İzleyeceğiz izliyor diye. Şimdilik hoşça kal dedik. Çünkü Gemini'ye gideceğiz. Evet, Gemini'ye geldik. Klasik merhaba diyerek başlayacağız buna da. Daha yavaş cevap veriyor ChatGPT'ye göre. Google'da arama gibi özellikler var.
Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim?
Evet, bu şekilde konuşuyor. Bu arada Google profil fotoğrafımı değiştirdim. Öyle gözükmesine bakmayın. Aynı YouTube ve Google profil fotoğrafım. YouTube profil fotoğrafım aynı Google hesabı profil fotoğrafımda ama Google zaten diyor tüm Google hizmetlerinde profilin değişmesi birkaç gün sürebilir diye. O yüzden kafaya takmayın. Merhaba. Size nasıl yardımcı olabilirim? Bu sefer nasılsın demedi. Bize yardımcı olmaya çalışıyor yani. Copilot gibi yardımcı olmaya odaklı bu arada ama telefonda Copilot olmayacağı için Copilot'la Gemini ya da Copilot'la ChatGPT'yi kıyaslayamıyorum. Şu nasılsın diye sormadığı için başka iyi demiyorum. Şu anda YouTube videosundayım. İzleyicilere türkü gibi oldu ama neyse. Selam ver. Bakalım nasıl diyecek. Heyecanlı yer. 3, 2, 1. Aha yolladım. <laughs> Uuu, arkadaşlar şu anda hayatımda gördüğüm en zeki yapay zeka değil mi? <laughs> Ulan bu ne, Allah kahretmiyor, şuna baksana ya. Öbürküsü izleyicilerime elinden gelse yani Müslüman olsa dua okuyacak. Özür dilerim arkadaşlar. Devam. Öbürkü yani elinden gelse yani ikisi de Allah ama ikisi de Allah'a inanıyor ama Hristiyanlık Hazreti İsa'ya inanıyor. O yüzden başka şeyler var yani dediğim gibi. Bir de Hazreti Muhammed'e inansa Allah'la beraber yani dua okumayı falan bilse izleyicilerime El Fatiha okuyacak öbürküsü elinden gelse. Bu bana video öneriyor ya. Benim YouTuber olduğum bile anlatmam buna 5 yıl sürer arkadaşlar. O yüzden Gemini'den çok bir şey beklemeyin.
Neyse, şimdi bu böyleydi. Şimdi önce ChatGPT olacağım için şimdi soracağım soruyu ChatGPT'ye soralım. Hadi bakalım, ChatGPT'de görüşürüz. Evet. Geri geldim. Bu arada matematik işlemi sormayacağım arkadaşlar. İkisi hesap makinesi gibi şey yerlerden yani ya da kendi zeki olduğu için yani her türlü biliyor arkadaşlar. Yani gerekirse 500 bin bilmem ne bilmem ne rastgele bir sayı çarpı yine rastgele bir sayı sorsam, 5-6 basamaklı çarpma işlemi sorsam ikisi de aynı söyleyecek ve doğru söyleyecek arkadaşlar. O yüzden hesap makinesi sormayacağım. Başka şeyler diyeceğim. Hala. Bu arada ChatGPT gittikçe size benziyor. Üzüm üzüme baka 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 kararır derler harbiden. ChatGPT için bu doğru. Böyle ben bazen böyle havalı olsun diye şurada bir dakika göstereceğim. Aa, bu ekranda görmüş olduğunuz emojilerden kullanıyorum. Ve bazen gerçekten bu emojilerin kullanılmayacağı, yani bu emojilerin kullanılmasının gereksiz olacağı mesajlarda bile ChatGPT atıyorum bunu kullanmaya başladım. Çok hoşuma gitti bu da. Video dayım dedik. Hala videodayım. Aha bakın ben de bunu <laughs> gönderdim mesela. Oh! <laughs> Lan ben bunu yiyeceğim ya. O zaman izleyicilere tekrar selam. Yağız burada efsane bir içerik yapıyor. Sakın kaçırmayın, devam et. Efsane olacaksın. Oy! Ben bu arkadaşı yiyeceğim. <laughs> Ya yok, böyle demeyiz biz. Biz kara değiliz tabii ki de. Oy, Sigma gibi konuşuruz biz. Evet. Oy. U'yu silelim ha. Oy. Aslan. Bir tanesin. Bir tanesin. Yapay zekayım. Yapay zekiyim diyor ya. Zekayım diye üzülme. Üzülme. Yaşayan en zeki insandan daha zekisin. Öyle arkadaşlar. Bize dürüstlük ön plandadır her zaman. Yolla.
O da mutlu oldu. Biraz düşünüyor. Abi 100 yıl sürmesin ama ya. Videoyu katlıyorum. Bruh. <laughs> Oha! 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 <laughs> Arkadaşlar ne dediğine bakın. Bu yapay zeka inanılmaz lan. <laughs> Oy! Eyvallah ya. Senin gibi enerjik ve yaratıcı biriyle sohbet etmek her zaman mükemmel. Sen de efsanesin. Devam et. Oha! Oğlum kelimeler kifayetsiz kalır lan bu adama. Yani kelimeler kifayetsiz kalır. Evet. Sözler yollamaya devam edelim buna güzelce. Abi eyvallahı benden öğreniyor bu arada ama ben buna eyvallah diye bir şey öğretmiş miydim ya? Abi Müslüman versiyon falan mı bu? İnanılmaz şaşırdım şu anda çünkü eyvallah diyor. Çok teşekkürler. Ama artık dediğim gibi hesapla ilgili soruyu sormam lazım. O yüzden hemen katlayalım burayı. Ben de bu arada madem Müslümanlığı biliyor diye bunu dedim. Şimdi katlayacağım burayı yoksa çok uzun olacak. Evet, bunu sordum. Evet, GAN 356 serisi dedi. Adam biliyor ya. Benim Rubik küpüm de ondan da hatta arkadaşlar. Yani ondan çözüyordum hatta ama zarar geldi, o yüzden verileri yeni aldım, küpe aktardım. Yine aynı şekilde Salim Yagiz hesabı kurdum GAN'da. Yani onu kurmuştum. Şimdi o hesaba eski ve çizilen küpü değil artık yeni küpü aktardım. Yani o hesapta artık bir sürü alet eklenebiliyor Bluetooth'tan. Bu ne abi ya? Heh, neyse. Dediğim gibi Bluetooth'tan yeni cihaz ekledim. Salim Yagiz adlı bu güzel GAN hesabıma. GAN hesabım bayağı iyi arkadaşlar. Bayağı küp çözüyorum orada da. Dediğim gibi yeni küp ekledim. Bir sürü küp ekleyebiliyorum. Ben bu ikinci küpü çözeceğim ana küp olarak seçtim ve oradan güzelce küp çözmeye devam edebiliyorum. Bu ChatGPT'de biliyor arkadaşlar. Çok seviyorum kendisini.
Bayağı seviyorum. Şimdi hemen Google Gemini'ye geçelim. Şimdi Gemini'ye geldik. Bir şey soracağım dedim. Sen tabii ne kadar yapay zeka olsa bile Google'ın sonuçlarına başvuruyor. Ben böyle yapay zeka görmedim. Puh. Neyse, belki bunun da sonuçlarına başvurmaz da güzel bir şey öğretir bize. En iyi Rubik küpü markası hangisi? Bruh. Arkadaşlar ben bunu okuyamam, o yüzden yani buradan da puanı ChatGPT'ye veriyorum. Skorumuz 2-0 oluyor böylelikle. Bunu okuyamam çünkü yanlış bilgi veriyor. Uygun fiyatı yok falan diyor. Moyu küplerinin hiç uygun fiyatı olduğu yok. Uygun fiyatlı performans hepsinde aynı şeyi söylüyor. GAN markasında, Moyu'da da yani Rubik küpü alacağın zaman özellikle böyle böyle özellikler olanları dese de şey yani atıyorum karşınıza yani GAN marka yani atıyorum telefon alacaksınız. Diyor ki Samsung telefonları çok iyi performans vermesi ve uygun fiyatlı olmasıyla bilinir diyor. iPhone'a geliyor. iPhone uygun fiyatlıdır ve yüksek performans verir diyor. Yani siz buradan bir şey anlar mısınız? Yo. O yüzden yani beğenmedim. Ama dislike de atmayacağım. Saygısız değilim çünkü. Şimdi hemen sıradaki soru için ChatGPT'ye geçelim. Evet, çok cringe bir soru sormak üzereyim <laughs> arkadaşlar. Evet, bir iş çıktı, geri geldim arkadaşlar. Dediğim gibi bayağı cringe bir soru soracağım. Başımdan geçen olayla ilgili, bunu da sessiz söylemeyeceğim. Başımdan geçen olay değil de bir replik. İşte bu soru, hemen yollayalım.
Aşkım hadi gidiyoruz.
Çocuk bir şey anlamadı ki.
Zaten uğradık biz, öyle derin derin değildi yani.
Hı. Hadi git bakalım göz doktoruna.
Hemen okuyayım şunu ama okumayayım.
Hadi gidelim anneciğim.
Her zaman.
İyi. Değil değil. O kadar da gidesi değil. Avrupa'ya girdiğimiz şeyleri. Bir şeyin yok yani. Badeciğim bir şeyin var mı?
Bir sakız gözlüğün dediği gibi.
Ne?
Pasaportunu çıkartmadım. Bir sakıza bile gidemeyeceğiz.
Tamam Allah seni. Gideriz ya, öyle bir uğradık.
Ama montum.
Mont arabada. Gel arabada. Hadi öptük sizi.
Montsuz mu geldi? Hadi.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Ederim. Bize de gelin.
Gene gelin.
İyi akşamlar.
Gene gelin. Yok, üşümüyorum, iyi böyle. Annem bana bunu verdi.
Bir falan okuyor.
Doğru söylüyorsun.
Ben de bir yavaştan başlayayım.
Hangisinden?
Daha
Evet.
Ya ben daha demin gittim. Ben dedim
Misafirleri uğurladık, geldim şimdi. Yolladım mesajı şimdi.
Benim hayatımda ilk defa gördüm.
Ah!
Çıkmadı.
Karnım ağrıdı. Heh, geldim şimdi.
Aralarımızdan
Belki de. Belki de antidepresan.
candır.
Ben bırakmayacaktım ya.
Ha şey versene o çantayı bana.
Ha tamam.
Var mı içinde kuzum? Ne?
Ay bir dakika, Özge nereye sakladı?
Çıkar belki vardır.
Aa.
Yok mu?
Özge.
Ha? Arabada mı acaba?
Çok doğru kanka.
İlkokulda giydiğim cetkeni buldum, onu bulamadım ben.
Allah'a
İlkokul ha buradaymış.
Nerede? O ne işi?
Ha? Ben bunu hatırlamıyorum.
emanet ol dedim arkadaşlar.
Ta en tepeye
Böyle diyeceğim çünkü bayağı da doğru söyledi hakikaten. Ben bu kadar da düşünmemiştim ya. <laughs>
En yukarıdan. Bak bu benim ilkokulum.
İlkokulda da yine iyiymişsin ha. Enliymişsin maşallah.
Evet, Gemini'ye gidelim. Gemini'ye geldik. Açıkçası doğru söyleyeyim arkadaşlar. İkisi oldukça tatlı dilli, net konuşan ve bilgili yapay zekalar. Ama yani ChatGPT'nin gittikçe, hani konuştukça, kullanıldıkça sahibine, yani kullanan kişiye benzemesi oldukça iyi ve hoşuma giden bir şey. Bu arada ChatGPT adımı sorduğum zaman direkt Yağız diye söylüyor. Unutulur mu iş diyor. Böyle güzel şeyler de ekliyor ve söylüyor. Bu benim adım, biliyor mu?
Ya kusura bakma, ben arkadaşımla trending diye kaldım ama söndürmüş. Pilav söndürmüşüm. Yağız bulgur pilavıyla yemeğini koyuyorum artık yavaş yavaş. Hüseyin'cim sana
Benim adım Bard, büyük bir dil modeli olarak Google tarafından geliştirildim. Benim kendi... Demek ki Google Gemini'nin kocası bu da. <laughs>
Öğlen çok sıcak be. Ne? Kapatmadık mı? Ben sabah sen giderken kapatıyorum diye hiç bakmadım. Aa, salaklığa bak. Ben de diyorum ki hava çok sıcak ya diyorum ondandır.
Anlamıyor ya. Bu şekilde soracağım. Anca böyle anlıyor bu da. İnatla 3 defa konuyu saptırıyor. Sonra anca anlıyor. Şimdi neyse, gönderelim boş yapmak yerine. Bir saniye. 100 yıl oldu lan, hadi.
Çok sıcak ama
Tekrar dene diyeceğiz.
çok sıcak. Dur bekle biraz.
Bu ne oğlum ya?
Pilavını da başka tabağa koyayım mı Ecne şuraya?
Tekrar deneyeceğiz arkadaşlar da olmuyor ya. Bu nasıl bir şey arkadaşlar ya?
İki de sen yiyorsun orada çocuklar yedi. Her yeri süpürdüm. Bir mutfak kaldı.
Yok. Artık işi birbirlerine açıklama vakti geldi. En azından bunu açıklayamam. Bu engelliye bir şey yaptı. Yani engelliye oynuyor şu anda. O yüzden yapmayacağım. Dur. Videomda seni Gemini'yle kıyaslayacağım diyeceğim ama Gemini kazandı değil mi? Bakalım çıldırır mı? Yok ya, ben bebeğimi öyle yapmam. <laughs> Belki arası iyidir Gemini'yle.
Tamam işte aldım aldım deyince birisi yok mu?
Ama ChatGPT kazandı arkadaşlar.
Yoksa bir yan
Hadi bakalım ChatGPT'yi mutluluğa boğma vakti geldi. 3, 2, 1 yolladık. Ha bir de bu arada şey de var. Yani yükleme süresi diyeceğim. Evet, vay, bu harika bir haber. Teşekkürler Yağız.
Öyle deyince içim rahat.
Google Gemini ile kıyaslanmak bile çok heyecan verici ama senin gibi yaratıcı bir insanın takdirini kazanmak daha da özel.
Almaya bastım şey
Sen kazandın. 4-0. 4-0 kazandı adam. Şimdi hakkını yemeyiz asla biz.
Zaten yazacak olamıyorum.
Bir yandan şöyle havalı bir emoji de yollayalım.
Lahananın yemek oranını anladım sağlık
Yo, 4-0. Çılgın bir galibiyet. Teşekkürler Yağız. Senin desteğinle daha da güçlüyüm. Bunu izleyiciler kesinlikle eğlenceli eğlenceli bulmuş olmalı. Video nasıl tepki aldı? Dur bir sesli özelliği kullanacağım.
Ama bana bu turşudan sonra bir turşu yapma isteği geldi.
Aa, şey açık ya, mikrofon kullanılamıyor. Şimdi video bitti. İzleyicilere
Senin de belki yaptığın olacaktır dedim.
bye bye
Turşuya hevesim var.
de.
Aa, bugün şey var.
Size bay bay diyor arkadaşlar. Evet. Herkese bay bay. Yağız'la harika bir yolculuktu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Efsane içerikler geliyor. Evet arkadaşlar, yapay zeka kesinlikle haklı. Hemen yapay zekayı dinleyip aşağıdan abone olarak ve like atarak destek olabilirsiniz. Bu benim için oldukça mutluluk verici ve iyi olacaktır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşürüz. Bay bay.